Evet gençler, geldik bir diğer konumuz olan iç kuvvetlere, yani yerin iç yapısı ve iç kuvvetler konusuna. Şimdi gençler, iç kuvvetler konusuna girmeden önce bu iç kuvvetlerin, işte daha doğrusu yer kürenin hangi katmanlardan oluştuğu, bu katmanların özellikleri nelerdir? Bu katmanlara bir değinip ondan sonra iç kuvvetler konusuna giriş yapacağız gençler. Öncelikle işte evren nasıl oluştu ve yer küre nasıl meydana geldi? Gençler, evren nasıl oluştu veya yer küre nasıl oluştu? Yer küre veya evren şu şekilde gençler. Günümüzde en çok kabul gören teori Big Bang teorisidir. Big Bang teorisi hangisi? Büyük patlama. Yani dünya güneşteki büyük patlama sonucu meydana geliyor. Dünya ve gezegenler. İşte güneşteki büyük patlama sonucu günümüzdeki gezegenler meydana geliyor. Şuradaki kısa yazıya bir göz atabilirsiniz. Peki bizim için önemli olan kısım neresi? Yerin iç yapısı gençler. Peki yerin iç yapısıyla ilgili bilgilere biz nereden ulaşıyoruz veya bu bilgileri biz nasıl elde ediyoruz? Öncelikle bir buna bakalım. Gençler, dünyanın derinliği, toplam derinliği, yani yer kabuğundan başlayıp en derin noktaya, merkez noktaya, yani iç çekirdeğe vardığımızda ulaşacağımız derinlik 6378 kilometre. Bu noktaya kadar ulaşmak imkansız. Neden imkansız? Çünkü çekirdek kısmı, çekirdeğin hatta çekirdeğe varmadan manto kısmı tamamen lavlarla kaplı, sıcak. Bu yüzden ne yapıyoruz? Bu kadar derine inemiyoruz. Ancak yer kabuğu içerisinde belli noktalara kadar inebiliyoruz. Hatta insanlık bugüne kadar en derin inilen nokta 11.000 metredir gençler. Buna da Ruslar ulaşmış. Hatta bunun videoları bile YouTube'da dolaşır. Eğer merak eden varsa buradan ulaşabilir, inceleyebilir. En derin nokta bugüne kadar 11.000 metreye kadar inilmiştir. Yani 11 kilometre yer kabuğunun içerisine kadar ilerleyebilmiştir insanlık. Bundan sonrasına gidememiş. Peki yerin iç yapısıyla ilgili bu bilgilere biz nereden, hangi kaynaklardan ulaşıyoruz gençler? Öncelikle yer kabuğunda meydana gelen sarsıntılar ya da deprem dalgaları ne yapar? Bize yer kabuğunun içiyle ilgili bilgiler verir. Bunun dışında volkanizmadan çıkan malzemeler. Biliyorsunuz volkanizmadan çıkan malzemeler mantodan, çekirdekten gelen malzemelerdir. Biz bu katmanlar, daha doğrusu çıkan volkanlardan çıkan bu malzemeleri inceleyerek yerin iç yapısıyla ilgili bilgilere ulaşabiliriz. Bunun dışında kayaçların yapısından, kayaçlar yer kabuğundaki meydana gelen işte kayaçlar minerallerdir. Bu mineralleri inceleyerek biz yerin iç yapısıyla ilgili bilgilere ulaşabiliriz. Ve yer kabuğundaki sıcaklık değişimi gençler, biliyorsunuz manto sıcak. Yer kabuğunu etkiler. Yer kabuğu eğer kalın olsa çok fazla bir sıcaklık değişimi yaşamayabiliriz. Ama yer kabuğunun inceldiği yerlerde bu sıcaklık ne yapar? Yansır ve etkiler. Bunun dışında gençler bir de sondaj çalışmaları ve maden arama faaliyetleri. Bu esnada bu faaliyetler sırasında farklı türde mineraller ve kayaçlar çıkar ortaya. İşte bu farklı türdeki mineraller ve kayaçlar yerin iç yapısıyla ilgili bilgilere ulaşmamızı sağlayan kaynaklardır. Peki yerin iç yapısıyla ilgili bilgilere ulaştığımız kaynaklarla ilgili bilgiler edindik. Şimdi gelelim yerin katmanlarına. Bakalım yerin katmanları nelerdir? Bu katmanların özellikleri neler? Bunları sırasıyla bir göz gezdireceğiz gençler. Şimdi öncelikle gençler yer kabuğunun içerisine doğru ilerlediğimizde hemen üzerinde yaşadığımız yer kabuğu yani litosfer dediğimiz katman var. Daha sonra hemen altında sıcak yani sıvı olan katman var, manto. Ve gençler en alt katman, yerin merkezi çekirdek katmanı. 3 katmandan oluşur. Ve gençler yerin katmanları ile ilgili ayırmalar şöyle. Yer kabuğu üzerinde yaşadığımız katman, sıvı katman manto, dış çekirdek ve iç çekirdek. Gençler yerin derinliklerine inildikçe yani çekirdeğe doğru gidildikçe sıcaklık, basınç ve yoğunluk ne yapar? Artış gösterir. Yani biz yerin merkezine, çekirdeğe ne kadar çok ilerlersek, ne kadar çok yaklaşırsak o kadar çok sıcaklık, yoğunluk ve basınç ne yapar? Artış gösterir. Şimdi gençler gelelim teker teker bu katmanları incelemeye. Bakalım bu katmanlar neler ve özellikleri neler? Gençler en üst katman yani üzerinde yaşadığımız katman hangisiydi? Litosfer dediğimiz taş küre ya da yer kabuğuydu. Gençler yer kabuğu en üst katmandır. Yoğunluğun ve sıcaklığın en az olduğu en ince katmandır. Ortalama kalınlığı 33 ila 35 kilometre arasında ne yapar? Değişir. Ortalama kalınlığı 33 ya da 35 kilometre arasında değişir. Ve gençler ben yer kabuğunun içerisinde aşağıya doğru, çekirdeğe doğru ilerledikçe, yani yer kabuğunun içerisindeki derinliklere indikçe 33 metrede sıcaklık 1 santigrat derece artar. Ben buna jeotermal gradyan diyorum. Jeotermal gradyan. Yani yerin altına inildikçe 33 metrede 1 derece sıcaklık artış gösterir. Ve gençler yer kabuğu iki katmandan oluşur. Bunu biz ikiye ayırıyoruz. Sial ve sima. İçerisinde bulundurdukları bileşiklerden dolayı bunlara sial ve sima ismini veriyoruz. Ayrıca sial katmanına granitik kabuk, sima katmanına ise bazaltik kabuk da diyoruz gençler.
Yoğunluğu en az olan kısımdır siyal kısmı. Yani yer kabuğunun en üst katmanıdır. Ve gençler katı haldedir. Kalınlığı okyanuslarda, okyanus tabanlarında az, kıta tabanlarında fazladır. Yani karaların olduğu yerlerde siyal tabakası kalındır. Okyanusların olduğu yerde sima katmanı kalındır. Peki siyal katmanı karalarda kalınsa dünyanın en yüksek noktası neresi? Everest. O zaman Everest'te siyal tabakası daha kalındır. Geldik simaya. Sima ise bazaltik katman. Burada kalınlık biraz daha burada yoğunluk biraz daha fazladır. Yoğunluk biraz daha fazla olduğu için hemen siyalin alt katmanıdır. Ve gençler siyal katmanına göre tam tersidir. Yani sima katmanı ise okyanus tabanlarında kalındır. Yani o zaman okyanus tabanlarının bulunduğu yerlerde sima katmanı kalınken kıta tabanlarının bulunduğu yerlerde siyal katmanı kalındır. Peki biz bunlara niye siyal sima ismini verdik? Gençler bileşiminde silisyum ve alüminyum mineralleri fazla. Bunun bileşiminde ise silisyum magnezyum bileşenleri fazla. Bu yüzden bu ismi vermiş bulunmakta. Geldik sıvı katmana gençler. Manto. Manto kısmı astenosfer dediğimiz ateş küredir, sıcak katmandır. Gençler yer kabuğu ile çekirdek arasındaki sıvı katmandır. Kütlenin önemli bir kısmını oluşturur manto. Yani ortalama 33-35 kilometreden başlar 2900 kilometreye kadar nedir? Kalınlığı vardır. Hamurumsu sıvı yapıdadır gençler. Mantonun üst katmanları, üst kısımları yani yer kabuğuna yakın olan yerleri daha sıvı bir haldedir. Bu sıvı olan kısma biz astenosfer diyoruz gençler. Yer kabuğunun altında manto kısmı daha sıvı bir haldedir. Buna astenosfer kısmı diyoruz. Hatta bunu bir çorbanın kaynamasına bile benzetebiliriz. Çorba kaynadığı zaman alttan üste ne yapar? Bir hareketlilik oluşur. İşte mantoda da bu şekilde bir hareketlilik meydana gelir. Bu hareketliliğe gençler biz konveksiyonel akıntılar diyoruz. Bu konveksiyonel akıntılar kıtaların hareket etmesini sağlar. Yani iç kuvvetlerin güç merkezi, iç kuvvetlerin gücünü aldığı merkez manto kısmıdır. O zaman şuraya not alıyorum. Hatta şöyle şurada notunu almış. Kıtalar bu akışkan katman üzerindedir ve gençler burada konveksiyonel akımlar iç kuvvetleri oluşturan enerji kaynağıdır. İç kuvvetler nelerdi gençler? İşte orojenez, şöyle şuraya yazalım. Orojenez, dağ oluşumu. Epirojenez, volkanizma, Ve gençler deprem. Bunlar nedir? İç kuvvetlerdir gençler. İç kuvvetler manto katmanının güç merkezidir. Geldik çekirdek katmanına gençler. Çekirdek yerin merkezi. Yani sıcaklığın, basıncın ve yoğunluğun en fazla olduğu katmandır. İki kısımdan oluşur. Dış çekirdek ve iç çekirdek. Dış çekirdek nedir? Sıvı haldedir gençler. İç çekirdek ise bileşimin içerisindeki bileşiklerden dolayı tamamen çelik gibi sert bir yapıya sahiptir. Peki çekirdek katmanı hangi minerallerin yoğunluğundan oluşur? Nife katmanı dediğimiz bir katmandır gençler. Nikel ve demir yoğunluğu vardır. Bu yüzden iç çekirdek çelik gibi sert bir yapıya sahiptir gençler. Ve gençler yer çekiminin, manyetik alan dediğimiz yer çekiminin kaynağı iç çekirdektir. İç çekirdekten dolayı ne oluşur? <clears throat> Yer çekimi meydana gelir. İşte gençler şuradaki örnekten gidebiliriz. Siyal ve sima kısmı, bakın siyal katmanı nerede kalın? Dağların olduğu yerde siyal daha kalınken sima ise okyanus tabanlarının, okyanusal kabuğunun olduğu yerde daha kalındır. İşte siyal ve sima katmanının özelliği de bu. Şimdi gençler geldik dünya yerkürenin var olduğu zamandan günümüze kadar geçen sürede neler değişti? Yani jeolojik zamanlar kısmından bahsedeceğiz. Ondan önce gençler levhalardan bahsedeceğiz. Levhalar artık çıkmıyor gençler. Eskiden soru olarak çıkıyordu ama artık çıkmıyor. Ama biz gene de bir ufak bahsedelim. Levha tektoniği dediğimiz bir olay. Hani konveksiyonel akıntılardan dolayı kıtalar hareket ediyordu. İşte bu kıtaların hareket etmesiyle bazı noktalarda kırıklar meydana gelir ve bu levha parçaları meydana gelir. İşte bu levha tektoniğini ortaya atan bilim adamı Alfred Wegener gençler. Levha tektoniğini ortaya atan Alman bilim adamı Alfred Wegener. Bu adam bu levha tektoniğini ortaya atıyor ve bu fikir en çok kabul gören fikir günümüzde. İşte bu konveksiyonel akıntılardan dolayı gençler levhalar ne yapıyor? Hareket ediyor. Levhaların uzaklaşma, yaklaşma ve yanal hareket dediğimiz hareketleri var. İşte bu uzaklaşma, yaklaşma hareketleri sonucunda bazı durumlar meydana geliyor. Örneğin bir yerde kıtasal ve okyanusal levha birbirleriyle karşılaşıyorsa, okyanusal levha kıtasal levhanın altına dalar ve gençler erir. Bu bölgelerde volkanizmalar oluşur. Volkanik alanlar meydana gelir. Eğer kıtasal levhalar birbirinden uzaklaşıyorsa, bakın kıtasal iki tane kıta birbirinden uzaklaşıyorsa buralarda Rift Vadisi dediğimiz alanlar oluşur. Afrika'daki gibi.
Eğer okyanusal levhalar birbirinden uzaklaşıyorsa magma yeryüzüne çıkar ve okyanus ortası sırtları oluşur. Atlas Okyanusu'ndaki okyanus ortası sırtları gibi. Eğer kıtasal levhalar birbirlerine yaklaşırlarsa çarpışma meydana gelir. Bu çarpışma sonucu yükselirler ve sıra dağlar oluşur. Örneğin Hint levhası gibi, Hint levhası ve Avrasya levhası gibi. Ve gençler, bazı levhalar ise yanal atılım yaparlar. Yani birisi aşağı birisi yukarı doğru yan yana sürtünerek hareket ederler. İşte bu bölgelerde en tehlikeli deprem kuşakları meydana gelir. Bunlardan birisi de Kuzey Anadolu Fayı dediğimiz faydır. Türkiye'deki Kuzey Anadolu Fayı veya San Andreas Fayı. Filmini bile verdiler San Andreas Fayı'nın. Gençler, bizdeki Kuzey Anadolu Fayı yanal hareketle oluştuğu için en tehlikeli depremler genelde bu fay üzerinde gerçekleşir. İşte gençler, levha hareketleri de bu şekilde. Geldik zamanlara gençler. Dünyanın geçirdiği zamanlar. Jeolojik devirler. Gençler, biz zamanları ne yapıyoruz? Devirlere ayırıyoruz ve bu devirlere ayırmamızın en önemli sebeplerinden birisi geçirdikleri zaman dilimindeki önemli olaylar. Örneğin yaşayan canlı türleri veya iklimsel değişiklikler gibi faktörler ne yapar? Bu zamanları isimlendirmemize, jeolojik olarak devirlere ayırmamızı sağlar. Ve gençler, dünya oluştuğundan beri bazı dönemler geçti. Dünya bazı dönemler yaşadı. Bu dönemlerin en eskisi, yani dünya ile ilgili en az bilginin bilindiği ilkel zaman dediğimiz Prekambriyen zamandır. Prekambriyen zamanda bununla ilgili çok fazla bir bilgimiz yok. En eski zaman dediğimiz zaman dilimidir. Ve gençler, burada ilk kıta çekirdekleri dediğimiz kara parçaları oluşur. Ve bu dönem ilk türü, yani ilk canlı türü olan tek hücreli alg türü canlılar ortaya çıkar. Ve gençler, ilkel zaman en uzun süren zamandır. 4 milyar yıl sürdüğü tahmin ediliyor. Yani yapılan incelemelerle beraber 4 milyar yıl bir yıllık bir süreyi kapsadığı tahmin ediliyor. Daha sonra birinci zaman dediğimiz Paleozoik zaman oluşuyor. Gençler, Paleozoik zaman ise 345 milyon yıl sürmüş. Bu dönemde kıtalar tek parça dediğimiz Pangea halinde. Gördüğünüz gibi Pangea tek kıta. Bu kıta çevreleyen okyanuslar var gençler. Bu dönemde şiddetli hareketlilik var gençler. Şiddetli hareketlilikler sonucu Hersinyen ve Kaledoniyen dediğimiz sıra dağlar meydana gelir. Bu dönemde Kaledoniyen ve Hersinyen dediğimiz sıra dağlar, Apalaş Dağları, işte bunun dışında Ural Dağları veya Norveç ve İskoçya'da sıra dağları, bunlar Kaledoniyen ve Hersinyen sıra dağları dediğimiz dönemde meydana gelen sıra dağlardır. Ve gençler birinci zamanda taş kömürü yatakları meydana gelmiştir. Bu dönemin önemli bir yeraltı enerji kaynağı. Ve gençler birinci zamanda oluşan arazilere biz masif arazi diyoruz. Peki nedir bu masif arazi? Yaşlı dediğimiz arazidir. Bu araziler oturmuş sert arazilerdir ve depremsellik bakımından depremin az görüldüğü yerlerdir. Peki Türkiye'de bu masif arazi dediğimiz araziler hangileri? Gençler bu araziler Yıldız Dağları, Kırşehir, Mardin, Bitlis, Saruhan, Menteşe yöresi dediğimiz Muğla tarafları, Alanya, Anamur çevresi, buralar ülkemizdeki nedir? Masif arazilerdir gençler. Geldik bir diğer zaman dilimine, ikinci zaman. Peki ikinci zamanda yaşanan durum ne? İkinci zaman dediğimiz Mezozoik zaman. Bu dönemde gençler sakin geçen dönem dediğimiz dönemdir. Bu dönem nasıl bir dönem? Sakin dönemdir. Yani sakin dönem diyelim. Tortullaşma dediğimiz dış kuvvetlerin malzemeleri, yani dağların yüksek kesimlerindeki işte toprakları, kayaçları taşıyıp çukurlara biriktirdiği dönem. Yani Alp Himalaya kıvrımlarına hazırlık dönemidir. Ve bu gençler bu dönemde kıtalar parçalanmaya başladı. Yani artık kıtaların ayrılması meydana geldi. Lavrasya ve Gondwana diye iki parçaya ayrıldı kıtalar. Ve gençler dinozorların ortaya çıktığı dönem ikinci zaman dediğimiz zaman dilimidir. Üçüncü zaman Neozoik dönem ya da tersiyer dediğimiz dönemdir gençler. Üçüncü zaman Neozoik zaman dediğimiz zaman dilimi. Bu dönemde gençler Alp Himalaya kıvrım dağ sistemi oluştu. Yani İsviçre'nin Alplerinden, bu bölgeden başlayan, Avrupa'dan başlayıp ta Hindistan'a kadar, Himalayalara kadar süren sıra dağ sistemine biz Alp Himalaya sistemi diyoruz. İşte bu sistem 3. zamanda meydana geldi ve gençler bu dönemde linyit, petrol, doğalgaz, bor, kaya tuzu oluştu. Yani linyit, petrol, doğalgaz, bor ve kaya tuzu ile ilgili bilgiler varsa bu arazi demek ki 3. zamanda ya da Neozoik zamanda oluşan bir arazidir. Atlas ve Hint okyanusları bu dönemde ortaya çıkmıştır. Yani kıtaların parçalanmasıyla beraber artık Atlas ve Hint okyanusları meydana gelmiştir. Bugünküne yakın bitki ve canlı türleri artık yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Ve gençler dördüncü zaman dilimi. Dördüncü zaman dilimine geldiğimizde artık kıtalar günümüzdekine yakın bir hal almaya başlamıştır. Bu dönem en kısa süren ve hala devam eden dönemdir. Bu dönemin başında buzul devirleri yaşanıyor gençler. Kuarterner'de dördüncü zamanda. Bu dönemdeki Buzul devirleri sonrası artık iklimlerin ılımanlaşmasıyla beraber ilk insan ortaya çıkıyor. Ve bununla beraber Anadolu Yarımadası'ndaki toptan yükselmeye bağlı olarak Anadolu Yarımadası yükseliyor, meydana geliyor. Anadolu Yarımadası oluşur. Üçüncü zamanın sonu, dördüncü zamanın başında Anadolu Yarımadası toptan yükselerek artık Anadolu Yarımadası meydana geliyor gençler. Bu dönemde Ege Karası, Egeid Karası dediğimiz kara çöküyor ve Ege Denizi meydana geliyor. İstanbul ve Çanakkale boğazları oluşuyor gençler. Ve gençler denizlerin seviyesi günümüzün seviyesine ulaşıyor. Yani günümüzdeki denizlerin, okyanusların seviyesi artık şu anki bulunduğu zaman dilimindeki halini alıyor. İşte jeolojik dönemlerdeki yaşanan durumlar bunlar. Ve en kısa süren dönem dördüncü zaman kuarterner dönemidir ve hala ne yapıyoruz? Yaşamaya devam ediyoruz. Ve hala bu kuvvetler, iç kuvvetler, kıtaların hareketleri devam ediyor gençler. İşte iç kuvvetlere veya yerin yapısıyla ilgili bilgiler, iç kuvvetlerle ilgili kısmı hallettik. Şimdi geldik iç kuvvetlere gençler. İç kuvvetler hangileri şimdi sırasıyla bakacağız, değerlendireceğiz.